Dakikalar önce İstanbul'da yaşanan feci bir kazayla devam ediyoruz değerli izleyenler. İki metrobüs kafa kafaya çarpıştı. Çok sayıda yaralı var ne yazık ki.
İki metrobüs kafa kafaya çarpıştı, can pazarı kuruldu. Çok sayıda kişi yaralandı. Feci kaza akşam saatlerinde Avcılar mevkinde yaşandı. Yolcu dolu metrobüsler birbirine girdi. Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye sevk edildi. Yaralılara müdahale ediliyor.